Kardeşlerim, muazzez müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hakikat tohumlarını insanların yüreklerine ekti. Kelime-i tayyibeleri bıraktı. Tu'ti ukulaha külle hinin biizni rabbiha. Allah Teala'nın lütfuyla, inayetiyle o tohumlar bütün zamanlarda, bütün asırlarda, bütün iklimlerde çınarlar oldular, dev ağaçlar oldular. Mazlumlar, muzdaripler, çocuklar o ağaçların gölgesinde oraya sığındılar. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam kelime-i tayyibeyi insanların yüreklerine ekerken, kimisi Allah Resulü Aleyhisselam'a nispetle verimli bir arazi, kimisi kumluk, kimisi kaya taşlarından oluşan verimsiz bir arazi, taşlık gibiydi. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin yüreğinde Allah Resulü Aleyhisselam'ın ekmiş olduğu iman tohumları dev çınarlara dönüştü. Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in kalbinde ise Allah Resulü Aleyhisselam'ın ekmiş olduğu iman tohumları Efendimiz Aleyhisselam eker ekmez hemen çürüttüler, inkar ettiler, reddettiler. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum Efendimiz'den aldılar, onlar tabiinin, sonra onlar tebe-i tabiinin yüreğine ektiler. Hadiseyi şu planda düşünün. Bir çiftçi eline tohumu alıyor. Bahçesine giderken, ekmeye giderken bir tanesi yola düşüyor. Kuş alıyor. Bir tanesini kumluğa bırakıyor. Bir tanesini kayalığa, bir tanesini dikenlerin arasına, bir başka tohumu ise verimli bir araziye bırakıyor. Kayalığa bıraktı, kayanın eğer üzerinde bir parça toprak varsa su da değince orada büyür fakat kökleşemez. Bir zaman sonra kurur. Dikenlerin arasına bıraktığı tohum o da yeşerir fakat büyür. Ürün vereceği zaman dikenler boğar, o da kurur. Kumluktaki o da kurur. Fakat verimli araziye atmış olduğu tohum orada boy verir. İnsanlar Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı işte böyle dinlediler. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Ebu Bekir radıyallahu anh Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ı dinlemeye bütün varlığı, bütün hücreleriyle dikkatini celbettiği halde geldi, öyle oturdu. Gözünü önüne eğdi, kulakları dikkat kesildi. Kalbi aldı, amel etmek için biz buraya geldik ya Resulallah dedi.
Fakat Ebu Cehiller, Ebu Lehebler onlar da orada yaşıyorlardı. Onlar da Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerini duydular. Camiye adam gelir, oturur. Fakat cuma adettir diye geldiyse, burada konuşulanlar onun kalbine nispetle kayanın üzerine bırakılan bir tohum gibidir. Büyüyemez, ağaç olamaz. Yine camiye Müslüman gelir, dinler, bizzat dinlemek için gelmiştir. Fakat eğer kalbine o söylenenleri anlatamazsa, yani dikenler nasıl büyüyünce o bitkiyi boğuyor, kurutuyorsa, kalp boğar kardeşlerim. Fakat dinlemeye gelmiştir, anlamaya gelmiştir, Kur'an-ı Hakîm'e amade olmaya gelmiştir. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum efendilerimiz gibi semi'na ve ata'na, işittik, itaat ettik ya Rabbi demeye gelmiştir. Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerini öyle bir imanla işitiyorsa, dinliyorsa, Kur'an-ı Hakîm'e koşuyorsa, onun yüreğinde iman dev ağaçlara döner kardeşim. Nereden geliyorsun? Nasıl geliyorsun? Ve sarafna ileyke neferan minel cinni yestemi'unel Kur'an felemma hadaruhu kalu ansitu. Cinler geldiler. Allah Resulü Aleyhisselam'ın yüzüne Mekke'de kapılar kapanınca, yollar kapanınca Taif'e gitmişti. Taif'te taşladılar. Döndü Allah Resulü Aleyhisselam. Nahle Vadisi'nde Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerini okurken Allah Azze ve Celle cinleri gönderdi. Onlar Peygamberi Ekber Aleyhisselatu Vesselam'ı dinliyorlar, dinlediler, durun dediler. Allah'ın Peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Kur'an'ın ayetlerini okuyor, dinleyin ey cinler dediler. Aldılar, kendi kavimlerine ayetleri götürdüler, orada tebliğ ettiler. Kalp hazırsa, amel etmeye hazırsa alacak, hemen onları hayata tatbik edecek. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara Kur'an-ı Hakîm'in şu ayetlerini de okudular. وَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Takvayı bütün varlığınızla, mevcudiyetinizle kuşanacaksınız.
وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا ف۪ي أَنْفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا. Niçin yapıyorsun bu ameli? Neden namaz kılıyorsun? Neden sadaka veriyorsun? Niçin hacca gidiyorsun? Allah rızası için mi yoksa insanlar cumaya gitmediler demesin diye mi? Sadaka neden veriyoruz? İnsanlar görsün diye mi veriyoruz? Allah rızası için mi veriyoruz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Vallahu bima ta'melûne habir." Allah Teala bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Bu ayeti de okudu sahabe-i kirama. Duvarların arkalarında neler konuşuyorsunuz? Tutanaklar, kayıtlı kayıtsız, hangi konuşmalarınız varsa yarın Rabbimin huzuruna çıkınca bütün bunların hesabı var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları da söyledi. Bu ayetleri de okudu ki tohum ashab-ı kiramın yüreğinde büyürken, neş'u nema bulurken dikenler orada olmasın. Büyürken iman ağacına zarar vermesin. Onlar yüreklerini açtılar, tertemiz bir yürekle geldiler. Yüreğini temizleyenler onlar sahabi olabildiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ ayetini tebliğ etti. Durmayacaksınız. Eğer kabul ettiyseniz, eğer bu tohuma, iman tohumuna yüreğinizi açtıysanız ölene kadar bu yolda kalacaksınız. Nefes nefese vur havur koşacaksınız. Bir fabrikada mühendis oldunuz. Bir fabrikada işçi olarak çalışıyorsunuz ya da memursunuz. Size bir mesai saati takdir ettiler. 8'den 12'ye, sonra 1.30'dan 5'e kadar. Arada dinlenme saatleri var. Onun dışında oturmayacaksınız. Bandın başında duracaksınız. Makinanın önünde duracaksınız. Mühendis orada, çalışan orada, memur odasında, orada duracak. Kainatın sahibi Peygamber aleyhissalatu vesselam'la bana kardeşim, sana kardeşim, ona kardeşim vazifeler verdi. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölene kadar durmayacaksın. Yeryüzü senin mesai yerin. Burada, iş yerinde, okulda, evde, her yerde yalnız İslam, sadece İslam, Allah'ın dini İslam, onu anlatacaksın. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh giderken, yürürken devlet başkanı olmuş. Arkadaşları diyorlar ki لَوْ تَفَرَّغْتَ لَنَا, hani gelsen bizimle otursan, bir çay içsek, kahve içsek, muhabbet etsek, eskilere, eskilere dair, hatıralara dair yeniden konuşsak Ömer deyince, Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh dünyayı Kur'an hakimle, Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetiyle değiştiren sahabenin Yüreğine iman tohumunu bıraktığı o büyük insan der ki Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh, dünyada oturmaya vakit yok, muhabbete vakit yok. Eğer imanımız varsa dinlenme yeri kabir olacak. Eğer imanımız varsa keyif alma yeri ahiret olacak. Oraya gidiyoruz. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm gelene kadar ayakta kalacaksın. Mücadele, vur havur yürüyeceksin. Fakat o amelleri yaparken وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنْفُسِكُمْ فَاحْذَرُوا. Buraya bakacaksın. Niçin bu amelleri yapıyorsun? Ashab-ı kiram radıyallahu anhum sadaka verecekler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةٌ أَنَّهُمْ اِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ اُولَٰئِكَ يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ. Hayırda, berekette yarışıyorlar. Tam verecekler Allah yolunda, kalbine dönüyor. Allah için mi veriyorsun? İnsanlar görsün diye mi veriyorsun? Eğer o an kalbine hakim olamadıysa vermiyor. Kalbini toparlıyor. Sağa sola bakıyor. Eğer kimseler yoksa onu gören, gidiyor kapıyı gecenin yarısında çalıyor. Allah rızası için bırakıyor, dönüyor. İki vakıf iki şehirde. Birinde talebeler soğuktan titrer, birinde talebeler sıcaktan terler. Birine verenler yükselirler, göze girerler. Öteki tarafta gecenin yarılarına kadar mutala ederler. Orada Allah'ın rızası var. Oraya verince sizin dünyalığınıza referans olmayınca o kapı çalınmıyorsa orada yüreklerde problem var demek kardeşlerim. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum veriyorlar fakat verirken yürekleri titriyor. Acaba verdiğimiz yarın ahirette bize vebal olarak döner mi diyorlar. Ebu Talha radıyallahu anh namaz kılıyor. Bir kuş onu meşgul ediyor. Namazdan sonra ağlıyor, ya Rabbi ben bu namazla huzuruna nasıl gelirim? Namaz kılıyordum, Allahu Ekber dedim. Huzurundaydım fakat bir ara daldım. Kaybettim kendimi. Kuşla meşgul oldum. Ağlar Ebu Talha radıyallahu anh. O namazın hesabıyla ağlar. Çünkü Ebu Talha'nın hocası Hazreti Muhammed Aleyhisselam. O yetiştirmişler. O yüreğe Hazreti Muhammed Aleyhisselam iman tohumunu bırakmış. Gider bir bağını, en güzel bahçesini Allah yolunda sadaka olarak verir. Ondan sonra dua eder, ondan sonra yalvarır. Ya Rabbi, Ebu Talha'nın namazını kabul eder misin? Kardeşlerim, Allah Resulü aldılar bir dünyadan başka bir dünyaya taşıdılar. Ebu Bekirler, Ömerler radıyallahu anhuma değişmeye geldiler, olmaya geldiler, ermeye geldiler.
Hazreti Ömer radıyallahu anh, وَعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm gelene kadar Peygamber aleyhisselamın izinde gidiyorlar. Değiştiriyorlar dünyayı. Valiler var, valilere müfettişler gönderiyor. Allah adamları, ahiret adamlarını gönderiyor. Onların makamla, rütbeyle, şerefle, dünya şerefiyle, onlarla alakası yok, gönderiyor. Kimse onu müfettiş olarak bilmez. Şehre gider, vali murakabe eder. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e döner, rapor verir. Vali, kaymakam, devlet başkanı, müdür. Kimler varsa bir onun memur tabakasından müfettişleri var. Onlar raporları hazırlarken aşağının yukarının, onların inisiyatifine bakar. Ama bir de Allah adamları var, ahiret adamları var. En doğru, en gerçekçi raporları onlar getirir. Ömer radıyallahu anh onları gönderir. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir adli ilahi Ömer'den sorar onu. O şuurla hareket edince yüreklere adaleti, yüreklere hakikati taşıyorsunuz. Adalete elçi, adalete vasıta oluyorsunuz. Devletin merkezinde Ömer radıyallahu anh. Gelenler bekliyorlar, onunla konuşacaklar. Görüşecekler, dertlerini, davalarını arz edecekler. Ebu Sufyan gelir, bekliyor sırada. Süheyl bin Amr onun yanında, o da bekliyor. Önlerinde adamlar var. Bilal-i Habeşi geliyor, o da sırada, o da bekliyor. Hazreti Ömer'in yanına giriyorlar. Bilal bin Rabah geldi Ömer diyorlar. Kapıya çıkıyor, buyur Bilal diyor. Ebu Sufyan seyrediyor manzarayı. Valiydi cahiliye döneminde Mekke'de, Bilal-i Habeşi köle. Lem ara kel yevmi kattu ye'zenu lehaulâil abid ve yetrukuna inde babi. Hayatımda böyle bir gün görmedim. Kölelere müsaade ediyor, bizim gibi adamları kapıda bekletiyor. İnne ekremekum indallahi etkakum. Hazreti Muhammed Aleyhisselam geldi. Artık insanların yüreğine bakıyorsunuz, kalbine bakıyorsunuz. İslam hayata hakim kılınınca, hayata hakim olunca işte böyle değişir. Ömer radıyallahu anh devletin merkezinde hakikatin, adaletin mücadelesini verir. Sokaklarda hakikatin, adaletin mücadelesini verir. Yorulur. Akşam evine gelince eline kırbaçı alır, ayaklarına vurur. Ma amilti el yevm, ey ayak der, bugün Allah için ne yaptın?
Etrafındakiler bakar, çocuklar, eş ağlarlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh gecenin o saatine kadar onu taşıyan ayaklarını kırbaçlar. Ma amilti el yevm, konuş ayak der. Yarın kıyamet günü Rabbimin huzuruna çıkınca el yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. Dillere, ağızlara mühür vurulacak. Eller konuşacak, ayaklar konuşacak. Ey Ömer'in ayakları, Allah için ne yaptınız bugün der. Kanlar çıkar ayaktan. Etraftakiler ağlar çocuğu, ağlar eşi. Ama Ömer derin bir muhasebe halinde kendini kıyamete, ahirete hazırlar kardeşlerim. Vettakullah. Allah'tan korkmak. Takvayı iliklerimize kadar kuşanabilmek. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Ölüm gelene kadar Allah yolunda ayakta kalmak, mücadele vermek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı kiramın yüreğine bıraktı. Onlar Medine'den çıktılar, Ebu Ayyub el-Ensari gibi İstanbul'a kadar geldiler. Orada yürekler bulabilir miyiz? O yüreklere İslam'ın hakikatini bir tohum, büyük bir ağaç olabilmesi için bırakabilir miyiz diye geldiler. Şimdi ben ne yaparım? Ya da sen, imam kardeşim, öğretmen kardeşim, bir yerde kürsü hazırlasınlar, mikrofon olsun, yanında bir bardak su. İnsanlar toplansınlar, çıkalım konuşalım. Ya da bir kardeşimiz eline bir kağıt alsın, cuma gelsin. İnsanlar toplansın, oradan o metni okusun, insin aşağıya. Öyle yapmadı sahabi. Onlar memurdular yeryüzünde. Allah Azze ve Celle onlara emir verdi. Ölene kadar koşacaksınız. Ölene kadar koştular. Ayakları titriyordu. Ey ayak dediler. Ölüm meleği gelene kadar ayakta kalacaksın. Başını insanlık için, mazlumlar için, muzdaripler için ayakta tutacaksın. Dik tutacaksın başını dediler. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum bize böyle bir İslam bıraktılar. Kardeşlerim, bir gün İbrahim Ethem'in yanına biri gelir. Der ki, İ'zelli bil masiye, günah işlemek istiyorum. Bana müsaade et, bana günahın yollarını göster. 5 madde sayar. Fakat ikisi mühim mevzuya dair. İbrahim Ethem Hazretleri der ki, İbrahim bin Ethem, Günah işleyebilirsin. Fakat şunları çözmen gerekir. Sen Allah'ın mülkünde yaşıyorsun. Bu mülk Allah Azze ve Celle'nin. Eğer günah işleyeceksen onun mülkünde durma. Nasıl olur dedi. O zaman günah işlemeyeceksin. Allah Teala sana veriyor, yiyorsun. Eğer günah işleyeceksen, Allah'a meydan okuyacaksan o zaman rızkını başka yerlerde bulacaksın. Nasıl olur dedi. O zaman tövbe edeceksin. Sana birisi ev verdi, iş verdi. Orada her gün rızkını kapına getiriyor, bırakıyor. O adama isyan etsen, sövsen, hakaret etsen, evde seni tutar mı yoksa kapı dışarı mı eder? Atarlar, saklamazlar. Velillahi mulkus semavati vel ard. Yer Allah'ın, gök Allah'ın. Allah'ın mülkünde Allah Azze ve Celle bana görev verdi, sana görev verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda yürüyeceksin. Evinde çocuğunun, evinde kızının, yavrunun kalbine İslam'ın hakikatini bir tohum gibi bırakacaksın. Bizden öncekiler tohum saçtılar. Şimdi tohum saçma sırası sende. İslam'ın memurları yok. Hepimiz memuruz. Din adamları diye bir sınıf yok. Hepimiz memuruz. Köydeki kardeşim, esnaf kardeşim, doktor kardeşim, öğretmen, çocuk, yaşlı, hepimiz Allah Azze ve Celle'nin dinini anlatmaya memuruz, mecburuz kardeşim. Fabrikada çalışmayan mühendisi tutmuyorlar. Peki sen ve ben bu mülkte, Allah'ın mülkünde çalışmıyorsak nasıl durabiliriz ki? Kardeşlerim, aç insanlar var, mazlumlar var, ezilenler var, muzdaripler var. Sen ve ben sahabe gibi olup İslam'ı anlatmadığımızdan onlar ağlıyorlar. Bir tarafta kapitalizma, bir tarafta sosyalizma. Kapitalizmaya göre mal köle, mala sahip olmayan insan da köle. Eğer insan mala sahip değilse ezilmeye mahkumdur. Yukarıdaki aşağıya bir şey vermez. Sadece maaşını verir. Orada ezilenler, muzdaripler varsa gidin batıya. Onlara bizde olduğu gibi sadaka, Allah rızası için verelim diye bir anlayış yoktur. Mal köledir zenginin elinde. Bir fahişeye bir geceliğine 1 milyon verir, kimseler karışmaz, hesabını sormaz. Sosyalizmada insan köle. İnsan mala sahip olamaz. Fakat Hz. Muhammed Aleyhisselam geldi. Sen de köle, sen de mahluk, mal da mahluk buyurdu. O halde وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sen de mahluksan, mal da senin elinde emanetse, o halde Allah'ın emrettiği yerlere bunu harcayacaksın. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum efendilerimize görev verdiler. Gideceksiniz, zenginlere diyeceksiniz ki, Bu mal sizin elinizde emanet. Fukaraya vereceksiniz. Ancak mala senin sahibiyetin, mülkiyetin, fabrikadaki müdür kadar. Patron neyi emrettiyse müdür onu yapmaya memur. Ötesinde bir tasarruf hakkı yok. Velillahi mulkus semavati vel ard. Yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle. Neyi emrettiyse onu yapmaya mecburuz. Kardeşlerim, eğer biz İslam'ı anlasaydık, sahabe gibi olsaydık, bugün dünyada zenginlerle fakirler arasında derin uçurumlar olmayacak, çocuklar Afrika'da ya da başka ülkelerde boyları çöpten atılan ekmeği almaya yetmediğinden dolayı küçücük kardeşini yere yatıp üzerine çıkıp çöpten ekmeği alıp onu yemeye mecbur olmayacaktı. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Memur olduğumuzu düşünseydik, akşam eve gelince çiftçi, amele, usta, kaymakam, vali, her hangi sınıftan olursa olsun Ömer gibi ayağımıza dokunup ey ayak bugün Allah için ne yaptın diye sorsaydık yolları açmış olacaktık. Mazlumlar, muzdaripler, çocuklar, yetimler bu halde olmayacaktı. O halde Peygamber Aleyhisselam'ın tohumu elinizde. Tohum saçma vazifesi bizde kardeşlerim.